Herkese merhaba, herkese selam tekrardan. Kanalıma ve yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir ders çalışma günlüğü çekiyoruz. Bu sıralar Ramazan'dan önce iyice çalışmak istediğim ve eksiklerimi kapatmak istediğim için fazlaca ders çalışma günlüğü çekiyorum. Çünkü ders çalışıyorum fazlaca. O yüzden de sürekli size ders çalışma günlüğü çekiyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Bugün sabah saat beşte kalktım. Şimdi diyeceksiniz gerek var mıydı sabah saat beşte kalkmana? Aslında yoktu ama şöyle bir şey ki e, hem ders çalışıp hem spor yapıp hem film izleyip hem dizi izleyip hem de kitap okuyup e, günü olmuyordu yani yetmiyordu bana. Çünkü online dersler çok zamanımı alıyordu. O yüzden ben dedim ki beşte kalkıp erkenden ders çalışayım. Ee, çalıştım, fizik çalıştım. Online derslerim bittikten sonra da biyoloji çalışacağım. Ezber yapacağım ve test çözeceğim. Fizikten de video izleyip test çözeceğim. Ama erken bitecek yani. Çünkü ben mesela gün içerisinde yürüyüşe gidiyorum. O iki saatimi alıyor. Spor yapsam o da bir saatimi alıyor. Toplam üç saatim gitmiş oluyor. Online derslerim zaten ikide bitiyor. Akşamları zaten ders çalışamayan bir insanım. O yüzden de Sabah erken kalkıp çalışmak daha yararlı oldu. Hem bu şekilde daha fazla kendime de vakit ayırabileceğim. Ee, onun haricinde ben sabah dediğim gibi beşte kalktım. Fizik çalıştım. Ee, sonra çok yoruldum hissettim. Bir üç saat kadar <laughs> çalıştım çünkü. Çok yoruldum hissettiğim için film izledim. E, filmin bir yirmi dakikası falan kaldı. Sonra tarih dersime girdim. Bugünkü tarih dersim aslında iki dersti ama hoca sadece bir dersini işledi. Yarım saatlik bir kısmını. O yüzden bayağı bir zamanım var. Bir elli dakikalık bir zamanım var matematik dersine kadar. Matematikten sonra beden eğitimim var iki ders ve ondan sonra da yabancı dil e, dersim var. Onlardan sonra da zaten çok az çalışacağız yani. Çünkü sabah beşte kalkıp çalıştım. E, şimdi ise elli dakikam varken hazır e, biraz kitap okuyup e, filmin kalan yirmi dakikasını bitirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da diğer derslerime girerim. Sonra yürüyüşe giderim büyük ihtimalle ya da spor yaparım ya da ikisini de yaparım. Sonra da yine biraz ders çalışırız. Herkese merhaba, herkese selam tekrardan. Şu anda saat ikiyi on geçiyor. Benim online derslerim bitti ve ben her zamanki gibi salatamı yaptım. Bunu yiyeceğim şimdi. Ondan sonra da annemle beraber hemen yürüyüşe çıkacağız. Eve gelince bir iki tane spor videosu yapmak istiyorum. Akşama da e, biyoloji ezberi yaparım ve fizik testi çözerim diye düşünüyorum. Zaten sabahtan üç saat ders çalışmıştım. O yüzden günün geri kalanında sadece bir saat daha ders çalışırım ya da bir buçuk saat daha. Ondan sonra da artık salabiliriz. Ama e, ben şimdi bu güzeller güzeli her zaman olduğu gibi e, yine salata yiyorum. Zaten siz bu salatayı biliyorsunuz artık, işte kıvırcık göbek, e, üzerine bu dardanenton ve vasa çok güzel oluyor gerçekten. O yüzden şimdi hemen bunu yiyeceğim. Ondan sonra da annemle beraber yürüyüşe çıkacağız. Herkese selam tekrardan. Biz şu anda eve geldik ve gerçekten yorgunluktan ölüyorum. Bugün hava çok fazla sıcak ve üzerine birden maske takıyorum. Asla çıkarmıyoruz maskeleri ve yani o şekilde yürümeye çalışmak, zaten yürümeye çalışmak ayrı bir efor. Maskeyle yürümek daha da ayrı bir efor sarf ettiriyor. O yüzden çok fazla yoruldum. Ee, şimdi zaten sabahtan ders çalıştığım için böyle çok rahat rahat yürüdüm. Ee, yani ders çalışmamış olsaydım böyle yürüyüşlerim de biraz gergin oluyor. Hani diken üzerinde oluyorum, işte çalışmadım bugün, bugün ders çalışmadım, bugün ders çalışmadım, bugün ders çalışmadım şeklinde oluyor. O yüzden e, azıcık gergin oluyorum ama zaten sabah fizik çalıştığım için bugün farklı bir derse bakmasam da ya da farklı bir test çözmesem de benim için sıkıntı değil ama çözeceğim. E, çünkü şu an gerçekten hava çok güzel. E, o yüzden diyorum ki ben de hani iki test, fizik testi bir de biyoloji ezberi yapayım. E, biyoloji ezberi yapıyorum şu anda, yani konuyu öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü öncesinden not çıkarmıştım ben biyolojiye.
E, test çözmek istiyorum ama testi hiç bilgisiz de çözmek istemiyorum. O yüzden yoğun bir ezber sürecindeyim biyoloji hakkında. E, coğrafyayı ise geçen haftalardaki ders çalışma günlüklerimde zaten gördünüz. E, yani coğrafyaya daha fazla bakmak gerçekten istemiyorum. Bakacağım ama daha sonrasında test bile çözmüyorum ondan. Yani o şekilde ben şimdi biraz daha dinleneyim, bir su içeyim, kendime geleyim. Ondan sonra hemen masa başına oturalım.
Son hedeflerimi tamamlamak için masanın başına geçtim. İlk başta bu defteri biliyorsunuzdur belki. E, kimya özetlerimi çıkarmıştım buna ön kısımlarına. Ama daha sonrasında arkasının da boş kaldığını fark ettim. O yüzden de bu kısımları e, fizik özetlerim için kullandım. E, sabah da bayağı bir kısmını tamamlamıştım. E, sürtünme kuvvetini de yazmıştım en sonda. E, o yüzden buradaki özetleri okuyacağım ve daha sonrasında Eğitim Vadisi'nin bu ikinci modülünden test çözeceğim. Burada bazı testleri çözmüştüm ama bazılarını gerçekten yapamadığım için çözmemiştim. Mesela sürtünme kuvvetleri hep boş çünkü yapamamıştım. Şimdi ise bunları yapmaya çalışacağım. Ee, yani en fazla iki test falan çözerim diye düşünüyorum. Daha sonrasında ise e, biyolojiden benim özetlerim var. Böyle bayağı bir sayfa özet var. E, onlara bakmayı düşünüyorum ve onların ezberini yapmayı düşünüyorum. Bu hücre konusunun özetini yapmak istiyorum. Çünkü zaten çok az bir kısım var. E, şu sayfayı, yani şu iki sayfayı aslında e, iyi bir şekilde bugün çalışsam çok çok güzel olur. Yarın da geriye kalan bu sayfaları çalışırım diye düşünüyorum. O yüzden hemen başlayalım.
Şimdi şu şekilde Eğitim Vadisi'nden iki tane test çözdüm hareketiyle alakalı. Daha sonrasında burada yanlış yaptığım soruların çözümlerine baktım. Mesela şunun gibi ya da şunun gibi anlamaya çalıştım ve daha sonrasında başka test kaynaklarına çıkabileceğini düşündüğüm, önemli olduğunu düşündüğüm soruları da buraya yazdım. Yani bu özet defterime yazdım yine aynı şekilde. E, fizik bugünlük bu kadar, zaten <laughs> sabah bir üç saat, iki buçuk saat çalıştığım için artık bırakıyorum, yarın çözeceğim. Şimdi ise sırada biyoloji var. E, buradan hücreye çalışacağım. E, ezber yapacağım. E, yarın da ezbere devam ederim diye düşünüyorum.
Hayır arkadaşlar, bunlar bakteri değil. Bunlar protist grubudur. Protista aleminin üyeleridir. Yapıcı parazit olabilir. Bazıları ise patojen olmayıp hastalık yapmayabilen örneklerimiz de var diyebiliriz arkadaşlar.
Herkese merhaba, herkese selam tekrardan. İkinci günden selamlar. Şu anda benim bütün online derslerim bitti ve e, bu sabah beşte kalkamadım. Çünkü e, normalde aslında erken yattım. Hatta daha bile erken yattım dünden yattığımdan. Çünkü e, çok yorgundum. beşte kalktım, işte yürüyüşe gittim, ders çalıştım, dizi izledim, film izledim, kitap okudum gibi böyle bir sürü iş yapınca gün çok verimli geçti ama çok da yoruldum ve bayağı erken yattım ama kalkamadım çünkü alarm kurmamışım. Hatta normal online derslerime bile giremiyordum ki son on beş dakika kala annem kaldırdı da anca o şekilde kalkabildim. Alarm kurmamışım. Yani gerçekten e, <laughs> çok saçma bir olay oldu ama ama yapabilecek bir şey yok. Yani şimdi çalışırız, daha güzel çalışırız, verimli çalışırız. Yani benim e, dikkatsizliğim ve e, hani bakmamış olmam oldu. Alarm kurduğumu düşünmüştüm ama gittim yattım, bayağı uzun yattım. Bugün on bir saat uyumuş oldum yani toplamda. Çünkü online derse de çok geç katıldım. O yüzden o şekilde bir şey oldu ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Online derslerim şimdi bitti. Ben bir öğle yemeği yiyeceğim hemen. Çünkü bugün çok fazla acıktım. Ondan sonra hemen spora atlayacağım. Ondan sonra da ders çalışacağım. Ondan sonra artı olarak bir de bugün size bedava kaynak nasıl bulabiliriz onu göstermek istiyorum. Gerçekten çok kolay bir yol. Ee, hani işinize de yarayabileceğini düşünüyorum. O yüzden onu da bugün göstereyim. Ama ben şimdi yemek yemeye gidiyorum.
Şimdi hemen araya girip sizlere nasıl bedava kaynak bulabilirsiniz onu anlatmak istiyorum. Bu dönemde gerçekten bedava kaynak bulmak çok çok zor. Zaten e, normal kaynak almak da çok çok zor. Çünkü kaynakların fiyatları çok fazla artış gösterdi ve hele ki L G S öğrencileri çok fazla kaynak çözmek zorundalar. Çünkü çok fazla soru tipi görmek zorundalar ama kaynaklar bu kadar pahalıyken nasıl bedava kaynak bulabiliriz sorusu da insanların kafasında her zaman canlanıyor. Ve ben de bunu gerçekten merak ediyordum. Biraz araştırma yaptım ve bir süre içinde olsa bence gayet yararlı bir yöntem buldum. Hemen şimdi sizlere nasıl yapacağımızı anlatayım. İlk başta Telegram uygulamasını indiriyoruz ve giriş yapıyoruz. Daha sonrasında giriş yaptıktan sonra da arama kısmına ara sınıflar dokuz, on, on bir ve L G S yazıyoruz. Zaten direkt ilk olarak çıkıyor. Ve girdiğimizde elimizin altında bir sürü kaynak bulmuş oluyoruz. dokuzuncu sınıflar var, onuncu sınıflar var, on birinci sınıflar var ve her türlü kaynak var. Mesela e, benim aldığım Aydın Yayınları'nı kullandığım bir kaynağı var, dokuzuncu sınıf biyolojisi. Gerçekten zor ve güzel bir kaynak mesela. Baktım hani gerçekten içi aynı mı? Evet, en yeni basımı ve içi tıpatıp aynı, cevap anahtarı da var. Ee, böyle internette bazı sayfaları yayınlanıyor yani test kitaplarının ama cevap anahtarları olmuyor ve cevap anahtarları olmadan da test çözmek zaten işe yaramaz. Ee, bu da bu şekilde sizin aklınızda olmasını istedim çünkü
Kaynak bulmak dediğim gibi çok çok zor ama bu şekilde kolayca bulabilirsiniz. Ee, başka ders gruplarına falan da paylaşılıyor bazenleri ama e, onlar daha çok goy goy hesapları olduğu için onları önermiyorum. Bu direkt bir sürü kaynak elinizin altında olabiliyor. Bence işinize yarayacak bir yöntem. Umarım beğenmişsinizdir bu fikri. Daha çok bedava kaynağı nasıl bulabileceğimizi merak ediyorsanız da aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Birkaç yöntem daha biliyorum. Doğruluğundan ve güvenilirliğinden emin değilim ama eğer ki isterseniz e, onları araştırıp da yine sizlere sunabilirim. Umarım işinize yarar.
Şimdi üç video yaptıktan sonra tekrardan ders çalışmaya döndüm. Ee, ben şu kısma kadar özet çıkarmıştım. Bir dakika. Şu kısma kadar özet çıkarmıştım. Geriye şu kadar bir kısmım kaldı. Yani çok az bir kısmım kaldı. Bugün ise e, bayağı bir kısmı yapmak istiyorum aslında. Yani bu iş kısmını, enerji kısmını yapmak istiyorum. E, buraya kadar güç kısmına da yapsam iyi olabilir. Evet, bu kısma kadar yapmak istiyorum. En sona mekanik enerjiyi bırakırım. Bunları da yarın yazarım diye düşünüyorum. Yani doksan sekiz ve yetmiş dokuz arasını yapacağım. Umarım bu kadar kısmı yazabilirim. Bu defterime yazacağım her zamanki gibi. Ondan sonra da test çözeceğim. Yine eğitim vadisinden ve en sonda
V I P Fiziğin buradaki hareket konu anlatımı birinci videosunu izleyeceğim. Ee, bunların hepsini umarım bugün yapabilirim. O yüzden hemen başlıyorum.
tam masaya oturmuştum ve fark ettim ki soğuk kahve yapacaktım ama unutmuşum. O yüzden şimdi hemen soğuk kahvemi yapacağım. E, bu sefer daha bir, farklı bir şekilde e, soğuk kahvemi yapacağım. Geçen yaz ben e, kahve yapıp onları buzluğa atıyordum. E, ama bu yıl yapmamıştım çünkü daha yeni e, soğuk kahve içmeye başladım. O yüzden bu yıl da hemen e, buzluğa attım iki gün önce. İyice dondukları için bugün de kullanacağım. Dünyanın en basit e, şekli falan olabilir yani ben o şekilde düşünüyorum. Şu şekilde buz kaplarına koyuyorum. Evet. Donmuşlar bayağı. Ben şu şekilde çıkartabilirim. üç tane yeterli olur diye düşünüyorum. Pipeti de koyalım içine. Evet, artık soğuk kahvemi de yaptığıma göre dersin başına geçebilirim.
Şimdi bir saattir çalışıyorum. Şurada Study With Me videosu açmıştım ve özetlerimi çıkardım. Yani bayağı iyi çalıştım. Hatta şu şekilde göstereyim sizlere de. Bunları zaten daha öncesinden çıkarmıştım. Bugün çıkardığım kısımlar şunlardı. Yanlış hatırlamıyorum. Evet, bunlardı. Daha sonrasında bu kısımları çıkardım. Örnekleri yazdım. E, defterde bazı boş kalan kısımlar vardı. Şimdi ise bu soru bankasından çözeceğim ama ondan önce galiba e, bu videoyu izleyeceğim. V I P Fizik'ten e, hareket konu anlatımın ilkini. Daha sonrasında test çözmeye geçeceğim. E, o zaman ilk başta ben bunu izleyeyim. Daha sonrasında buradan testleri çözmeye devam edelim. Şimdi fizikten dediğim sayfaların özetini çıkardım. Ondan sonra V I P fizikten bir tane hareket videosu izledim. Yani özet videosu. Ondan sonra da bir tane test çözdüm Eğitim Vadisi'nin soru bankasından. Şimdi ise saat altı oldu. Bizim bugün e, biraz daha geç yemek yiyeceğiz. O yüzden ben dedim ki e, yarım saatlik bir kendi dersimi yapsam hemen diye düşündüm. E, çünkü e, bu hafta hiç kendi dersi yapmadım. Şu an günlerden perşembe ve bugüne kadar hiç yapmadım daha. Normalde ya salı yapardım ya da çarşamba yapardım ama bu hafta biraz daha geçe kaldı. E, randevu almadım. Hani bu hafta yoğun olduğumu düşünerek iyi ki de almamışım. Çünkü ondan önceki günlerde hiç vaktim yoktu gerçekten. O yüzden şimdi bir yarım saatlik e, kendi dersine girmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da biyoloji ezberimi yaparım ve ondan sonra da videoyu kapatırız.
How are you?
I'm I'm good. How about you? Is it Begum?
Um, yes, they do.
Begum, Begüm. <laughs> Sorry.
Yes. <laughs>
Hi, nice to meet you, Begüm. <laughs> Uh, I'm Shanaz.
I'm fine. Yeah, it's a cool name actually.
Oh, thank you. Begum as well.
<laughs>
Begum, doesn't it mean uh, queen or right?
Yeah, yes.
Yeah.
<laughs> Yeah.
And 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 Shanaz means princess. So I'm like your daughter. <laughs> Tell me about yourself.
Yeah. Um, my name is Begüm. Uh, actually, uh, Begüm Naz, uh, full name.
Begüm Naz. Okay.
Yeah. Uh, and um, I am I am um, fourteen years old.
And are you from Turkey?
Yes, I'm from Turkey.
Yeah. Okay. Where in Turkey?
Uh, I live in Istanbul.
Oh, I love Istanbul. I've been to Istanbul twice.
Do you love?
Yeah, yeah, twice.
What? Oh my God, really?
I love Istanbul.
<laughs>
We were planning, in fact, me and my boyfriend to travel to Istanbul this year, uh, last year, but COVID. <laughs>
Yeah, it's hard. <laughs> But oh my God, very surprising because I talk teachers, but not uh, come to the Turkey.
Yeah.
Um,
Ah, okay. They haven't been to Turkey.
yeah. Uh, <laughs> do you like Istanbul?
Okay. Maybe they are coming. I love Istanbul. Oh, I, I told my boyfriend that I would love to live in Istanbul for a couple of years someday because it's uh, it's so vibrant and uh, I love the food and it's a it's a mix of Asia
<laughs> No. Actually, Istanbul is very um, bad country for me.
city city.
City, yes, yes, city for me because uh, I live uh, very hard traffic, uh, crowded.
Yeah. Um, have you traveled outside of Turkey?
No.
No? Oh, okay. But you're young, so you have time.
Uh,
You have plenty of time to, and then you can do the vlog from outside of um, Turkey.
yeah, yeah. <laughs>
<laughs> So, which is your, which is a country that uh, you would like to visit someday?
Yeah. Um, Poland.
Really?
Really? Actually, I don't know, but it's very uh, cute. <laughs> It's very beautiful.
<laughs> Why?
I know, but
Şimdi kendi dersim bitti. Ee, öğretmenler kısmına baktığımda ilk gözüme çarpan öğretmene girdim ve gerçekten çok tatlı bir kadındı. Çok eğlendik ve çok güzel bir sohbet ettik. Zaten bundan önceki kısımlarda birkaç dakikasını koyarım yine. Şimdi ise yemeğe kadar biyoloji ezberi yapacağım yine. Zaten e, bu hafta Almanca, fizik ve biyoloji benim için önemli olan. E, Almanca'da kelimeleri çıkardım ve ondan sonrasını saldım. E, biyolojide ezber yapmaya çalışıyorum hala. Fizikte ise zaten biliyorsunuz onu daha yavaş yavaş hallediyorum ama aklımda kalıyor gibi hissediyorum. Umarım öyle olur. Yani test çözdüğüm zaman asla aklımda kalmadığını görüyorum ama konuyu çalışırken aa diyorum çok iyi aklımda kaldı. Asla unutmam. Çok iyi hatırlıyorum. Çok iyi anladım ama test çözerken asla öyle olmuyor.
Bence sizin de öyle oluyordur yani. Olmuyorsa bilmiyorum. <laughs> Çok zeki olmalısınız ama e, halledeceğiz onu da bir türlü. Ben şimdi hemen bu yazdığım biyoloji özetlerine çalışmaya başlıyorum. Tekrardan herkese merhaba. Şu anda biyoloji ezberimi de yaptım ve yarına tamamlamam gereken sadece iki sayfa kaldı. O yüzden çok mutluyum. E, kendi dersim bitti. Fizik çalıştım. Yani bayağı verimli bir gündü. Şimdi oturup e, kitabımı okuyacağım ve bitirmeye çalışacağım. Artık bitirmek istiyorum. Kitap bayağıdır elimde <laughs> çürüdü çünkü. Ama onun haricinde daha farklı bir şey yapmayacağım. Yarın da beşte kalkmaya çalışacağım için erken yatmaya çalışacağım. O yüzden de bu videonun sonuna geldik. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve eğer ki video hakkında düşünceleriniz varsa iyi veya kötü onları da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ya da çekmemi istediğiniz bir video fikri varsa e, onları da yazabilirsiniz. Onları da çekmeyi çok isterim, yapabilirsem tabii ki. Onun haricinde eğer ki bana destek olmak isterseniz de videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.